Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Fifine AM8 adlı profesyonel yayıncı ve oyuncu mikrofonunu inceleyeceğim. Arkamda görmekte olduğunuz mikrofonun bir tanesi daha var. Bu iki mikrofondan birini sizlere hediye edeceğim arkadaşlar. Videonun detaylı incelemesinin ardından da duyuracağım üzere videonun altına bir yorum atarsanız bu mikrofondan bir tane kazanma şansına ulaşacaksınız. Şimdi Fifine AM8'in kutu içeriği ve detaylı özellikleriyle incelememize başlayalım. Öncelikle mikrofonun kutusunu açıp içerisinden neler çıktığına bakalım. Kutuyu açtığımızda ilk olarak bir kullanım kılavuzu karşımıza çıkıyor. Bu kılavuz İngilizce ama görsel şemalarla gayet anlaşılır bir hale getirilmiş. Mikrofonun çok fazla kılavuza ihtiyacı yok ama ihtiyacınız olduğunda bu kılavuz işinize yarayacaktır. Bunun dışında kutudan mikrofonu ayakta tutan kaymaz tabanlı ve daire şekilli metal stand ayağı çıkıyor. Bunu mikrofona kolayca vidalayarak cihazı kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Bunların dışında kutudan bir adet USB tip C ve tip A uçlu kablo ve mikrofonun kendisi çıkıyor. Kutu içeriğinde başka bir detay bulunmuyor. Fifine AM8'in tasarımına baktığımızda bence oldukça şık ve profesyonel bir görünüm karşımızda duruyor. Mikrofonun üst kısmında çıkarılabilir yapıda bir gürültü filtreleme süngeri bulunuyor. Bu sünger sayesinde patlayıcı seslerle oluşan rahatsız edici ses yükselişlerinin önüne geçebiliyoruz. Mikrofonun ön kısmında dokunmatik susturma tuşu dikkat çekiyor. Bu dokunmatik tuş yeşil ışıkla yanarken mikrofon çalışıyor. Dokunup kapattığınızda ise kırmızı ışıkla mikrofonun kapalı olduğunu belirtiyor. Yayınlar esnasında sesi hızlıca kapatmak istediğinizde bu tuş işinize yarayacaktır. Örneğin öksürme ya da hapşırma ihtiyacınız olduğunda bu tuşa basıp mikrofonu susturarak gürültünün karşı tarafa gitmesine engel olabilirsiniz. Mikrofonun arka kısmında ise RGB LED tuşu ve ses ayarlama tuşları bulunuyor. RGB LED tuşuna her dokunduğunuzda mikrofonun alt kısmındaki şerit LED'in rengi değişiyor. Bu şerit LED'i ister sabit renklerle isterseniz geçişli rainbow aydınlatma ile kullanabiliyorsunuz. Bu RGB aydınlatma bence mikrofonun görünümüne renk katan güzel bir detay olmuş. RGB LED tuşunun altında ise mikrofonun ve dışarı aktarılan sesin seviyesini ayarlamanızı sağlayan iki adet tekerlek dikkat çekiyor. Kulaklığınızı bu mikrofona takarak sesi mikrofon üzerinden alabildiğiniz için ses seviyesini ayarlamaya yarayan bir anahtarın bulunması bence mantıklı olmuş. Yayın esnasında mikrofonun ve kulaklığın ses seviyesini bu anahtarlar aracılığıyla kolayca ayarlayabiliyorsunuz. Mikrofonun alt kısmına baktığımızda ise USB tip C girişi, XLR girişi ve 3.5 mm kulaklık girişi dikkat çekiyor. Bu mikrofonu hem USB üzerinden hem de XLR bağlantısıyla kullanabiliyorsunuz. Eğer isterseniz bu mikrofonu hem USB üzerinden bir bilgisayara hem de XLR üzerinden bir profesyonel kayıt cihazına bağlayarak aynı anda hem yayın yapabilir hem de ses kaydı alabilirsiniz. Mikrofonun bu bağlantı özelliği bence takdiri hak eden, bu ürünü öne çıkaran özelliklerden biri olmuş. Tasarım açısından konuyu toparlayacak olursak Fifine AM8 bence hem şık ve çekici görünen hem de kullanışlı bir yayıncı mikrofonu olmuş. Şimdi geldik mikrofonun genel kullanım deneyimine ve ses testlerine. Bu mikrofonu öncelikle kendi Acer Nitro 5 laptopumla Windows 10 işletim sisteminde denedim ama nedendir bilemiyorum, mikrofonu düzgün çalıştıramadım. İnternette baktığım konu başlıklarında gördüm ki Windows 10'a gelen son güncellemelerle bu mikrofon bazı bilgisayarlarda düzgün çalışmayabiliyormuş. Bir sürücü güncellemesi ya da sürücü dosyaları temizliğiyle bu sorunun çözülebildiğini gördüm ama ben ne yaptıysam bu mikrofonu kendi Acer Nitro 5 laptopumda çalıştıramadım.
Bunun üzerine mikrofonu HP Victus 16 laptopuma bağladım ve bu bilgisayarda mikrofon hiçbir ekstra işleme gerek duymadan sorunsuzca çalıştı. HP Victus 16 laptopum üzerinde Fifine AM8 tamamen tak çalıştır mantığıyla sorunsuzca kullanıldı. Bu mikrofon hem masaüstü bilgisayarlarda, Mac bilgisayarlarda, laptoplarda hem de PlayStation 5'te kullanılabilen bir mikrofon. Cihazın teknik özelliklerinden de biraz bahsedeyim. Kardioid yapıya sahip dinamik bir mikrofon olan Fifine AM8, -50 ila +3 desibel hassasiyete ve 50 Hz'de 16 kHz frekans tepki aralığına sahip. Kardioid yapısı sayesinde bu mikrofon sizin sesinizi en temiz şekilde alıp karşı tarafa iletirken ortam gürültüsünü minimuma indirmeyi başarıyor. Bu sayede yayın esnasında etraftaki sesler karşı tarafa iletilmiyor. Şimdi mikrofonun teknik özelliklerini bir kenara bırakıp ses testlerine geçelim arkadaşlar. Fifine AM8 mikrofonu hem gürültü bastırma filtresi kapalı olarak hem de bu filtreyi açarak OBS Studio ile test ettim. Aynı zamanda canlı yayınlarımda kullandım ve bu sesi de kaydetmekte olduğum HyperX Quadcast mikrofonla aynı şartlarda ses örnekleri alarak kıyaslama yapmanızı sağladım. Şimdi mikrofonun testlerini sizlerle paylaşıyorum. Ardından cihaz hakkındaki genel yorumumla karşınızda olacağım. Herkese iyi seyirler. Bu ses kaydını Fifine AM8 mikrofonla yaklaşık 20 cm mesafeden kaydediyorum. Bilgisayar olarak MacBook Air M2'yi kullandım. OBS Studio üzerinden herhangi bir gürültü bastırma filtresi olmadan bu ses kaydını alıyorum. Bakalım bu ses kaydını beğenecek misiniz? Bu ses kaydını ise yine 20 cm civarı mesafeden MacBook Air M2 ile Fifine AM8 mikrofon üzerinden alıyorum. Bu kez RN Noise gürültü bastırma filtresi OBS Studio üzerinde açık. Bakalım bu ses kaydını daha çok beğenecek misiniz? Bu ses kaydını kıyaslama yapabilmeniz adına HyperX Quadcast mikrofonumla yapıyorum. Yine 20 cm civarı mesafedeyim. Herhangi bir gürültü bastırma filtresi bu ses kaydına uygulanmadı. Bu ses kaydını ise HyperX Quadcast mikrofonumla OBS Studio üzerinden RN Noise gürültü bastırma filtresini açarak yaptım. 20 cm civarı uzaklıktan mikrofona konuşmaktayım. Evet arkadaşlar, geldik sonuca, yani CihazTV'nin yorumuna. Bence bu mikrofonun ses kalitesi çok iyi ve her seviyedeki yayıncı için rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün karşımızda duruyor. Cihazın dip sesi çok az ve sesleri son derece temiz bir şekilde kaydetmenize ya da yayında karşı tarafa aktarmanıza yardımcı oluyor. Hem USB hem XLR bağlantısıyla kullanılabilmesi ve RGB şerit LED'iyle güzel bir görünüm sağlaması da bence cihaza artı puan olarak yazılabilir. Eğer kaliteli bir yayıncı mikrofonu arıyorsanız bence Fifine AM8'e rahatlıkla şans verebilirsiniz. Testlerim doğrultusunda dinlediğiniz ses kayıtları üzerinden mikrofon hakkındaki yorumlarınızı da yaparsanız çok sevinirim. Bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videonun başına da bahsettiğim gibi bu mikrofondan bir tane ürünü de izleyicilerimden birine hediye edeceğim. Hediye kazanma şansı yakalamak için videonun altına bir yorum yazmanız yeterli. Bu yorumlar arasından rastgele birini seçeceğim ve ürünü göndermek için iletişime geçeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.